Herkese merhaba. Bugün sizlere döl kontrolü nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Böyle bir fener yardımıyla bu yumurtalarımızın 8. günü. Görmüş olduğunuz gibi döllü yumurta genelde kızıla yakın bir renkte oluyor ve kılcallanmalar görüyorsunuz bu şekilde oluyor. Bir tane daha bakalım. Bu yumurtamız da gördüğünüz gibi aynı renkte ve kılcallanmalar mevcut. Böyle damarları görebiliyorsunuz. Bu da dolu bir döllü yumurta. Bu yumurtaya bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu yumurtada kızıllaşma yok, damarlaşma yok. Bu boş bir yumurta ve bunu bekletmiyoruz. Hemen ayırıyoruz. Bu yumurtaya bakalım. Bu yumurta da görmüş olduğunuz gibi diğer döllü yumurtalar gibi değil. Daha sarı ve damarlanma yok. Bu da boş bir yumurta. Bu yumurtaya bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bu yumurta kızıl ve damarlanmalar mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da döllü bir yumurta. Bu şekilde boş dolu ayrımını gerçekleştiriyoruz.